Demir TV sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Bursa Terminal. Demir TV İstanbul Konfor iyi yolculuklar diler. Saat 2 Sakarya VIP Turizm. İzmit Adapazarı Hendek. Demir TV iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Saat 2 Pamukkale Turizm. Saat 2 Lüks Karadeniz. Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Batum. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 2. Saat 2 İstanbul Seyahat. Demir TV iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Samsun, Ünye, Ordu. Saat 2 Kamil Koç. Kamil Koç, Ankara. Demir TV iyi yolculuklar diler. İstanbul Seyahat. Saat 2.30 Erzincan Başak Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 2.30
Ne demiştik?
Erzincan Başak Turizm.
Ne demiştik? Başaktır baba.
<laughs> Kaptanım iyi yolculuklar.
Eyvallah abi, teşekkür ederim. Başaktır babadan bütün otobüsçü alemine selam olsun.
Teşekkür ederiz. Hemen çıkıyorsunuz herhalde. Saat 2 Erzincan Başak Turizm. Ankara, Yozgat, Sivas, Erzincan. Demir TV iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. İzmir Turizm. Saat 3 Gaziantep Çayırağası. Adana Gaziantep. Demir TV iyi yolculuklar diler.
Saat 3. Özelbistan. Ankara, Kırşehir, Kayseri, Elbistan. Demir TV iyi yolculuklar diler. Dik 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 dik. Dik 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 dik. 24 Mart. Gün 24, yıl 24. Öykü kolayı kapıya dikti. Tulum peyniri ve çikolata ziyafeti. Bugün 25 Mart 2024. %100 elektrikli belediye otobüsü. Demir TV iyi yolculuklar diler. 25 Mart 2024. Elektrikli belediye otobüsü 35G. %100 elektrikli. Bugün 25 Mart 2024. Köfte ziyafeti. Bugün 25 Mart 2024. Döner kola ziyafeti.